Ne güzel demiş üstad. Çok şey istemiyorum senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Düşünüyorum da bazen özlüyorum benden gidenleri, ölen sevdiklerimi, artık işe yaramaz deyip çöpe attığım ya da başkasına verdiğim oyuncağımı bile ve özlediklerinin bir daha geri gelmeyeceğini bile bile özlüyorum. Sonunda hayat dersin hayat. Sonra derin bir of, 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 of çekersin ve bir cigara daha yakarsın. Hep yumuşak yanından vurur hayat seni. Ne kadar eksiltirsen eksilt, yine bir şeyler artar ve anlarsın ki hayatta en kötü ölüm birinin yaşama sevincinin ölmesiymiş. Sonra derin bir of, of çekip dersin ki, ey hayat, çocukluğum bittiğinden beri sırtımdan indiğin yok. Müsaade et de biraz soluklanayım. Müsaade, müsaade et biraz soluklanayım. Üstad, Üstad ne güzel demiş değil mi? Çok şey istemiyorum senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Şartlar, şartlar bu. Bazen kal denmez gidene. Giden gider, hayat devam eder. Ey hayat, ben senin her şeyini gördüm, tattım. Gözümün içine baka baka yalan söyleyeni de gördüm. Onlar konuştu, ben sustum, güldüm geçtim. Ve ben, ve ben, ve ben onların sadece cahil cesaretlerine hayrandım. Sonra yine bir cigara daha yaktım ve dedim ki, çok şey istemedim senden hayat, biraz samimiyet ve biraz da samimiyet. Dediler ki, ölüyorsun. Dedim ki, eyvallah. Dediler ki, canın üstüne pazarlık var. Dedim ki, inadına eyvallah.
Dediler ki yolun sonu, gülümsedim. Söyledim ki her şeye rağmen eyvallah. Hani derler ya, deli gönül çerçevede olduğu gibi bakarsın etrafına, yürekten akıp gidenlere, bitenlere, ama ama ahın da var önemini yitirenlere. Herkesin vardır kimsenin bilmediği ama içinde yaşattığı bir hayat. Dedim ya, hayat bu. Ne zaman nerede biteceği belli olmaz. Bazen vedalar ağır olur. Zaten, zaten vedalar hep ağır olmuştur bende. Hep ağır. Bu gece, bu gece aldım kalemi elime. Seni yazıyorum her karesinde son kez hayat. Ve ahtım olsun ki kelimesine kelimesine, cümlesi cümlesine okutacağım seni hak edene. Üstadın dediği gibi. Ulan hayat, vicdansız hayat, ulan hayat, çok şey istemedim senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Hayat, hayat, alçak. Çok şey istemedim senden, çok şey istemedim senden, çok şey istemedim senden. Çok şey istemedim senden. Samimi niyet, hayat, hayat.